Halletmen gereken bir iş var.
Dilan seni Serap'tan kıskanıyor demek ki.
Canını sıkan bir şey olmuş belli ki.
Diyet yapıyorum belki.
Aşık çiftler gibisiniz vallahi.
Sevgi paylaştıkça çoğalır.
Sevdiklerini paylaşamazsın. Sana aittir. Benim olan benimdir.
Kan Çiçekleri yeni bölümünde sonunda kıskançlık krizlerine giren Dilan, Baran'a resti çekmiş durumda. Dilan'ın bu halleri Baran'ın hoşuna gidecek. Önce Dilan'ın bu hallerine anlam veremeyen Baran öfkeden gözü dönecek. Kerem sayesinde gerçeklerin farkına varan Baran, Dilan'ın onu kıskanması çok hoşuna gitmeye başlayacak. Öte yandan Serap, Dilan ve Baran'ın arasının açıldığını düşünerekten mutlu olacak. Çok geçmeden Baran ve Dilan'ın arası tekrar düzelecek. Böylelikle umutları tek tek yıkılacak Serap'ın. Diyelim ve videomuzu burada sonlandıralım. Dizi hakkında daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı unutmayın.